Değerli takipçilerimiz merhaba. Bugün Kırklareli'ndeyiz. Uzunlar Zahire'den yanımızda Cansu Hanım var. Uzunlar Zahire bizim Kırklareli merkez bayilerimizden.
Evet.
Oldukça tonajlı bir bayimiz. Kendileri Matlı grubun birçok ürünlerini satıyorlar. Hangi ürün gruplarını bulunduruyorsunuz bünyenizde?
Aynen öyle. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yem gruplarını satıyoruz. Agro destek gruplarını satıyoruz. Arpa, mısır, flek. Perfectif gruplarını satıyoruz ve Dogido, Catido ürünlerini satıyoruz. Kedi köpek maması olarak.
Hı hı. Biz bugün kedi köpek grubumuzla ilgili sizinle röportaj yapmak için buradayız. Çünkü bayilerimiz arasında en fazla satış yapan bayi kategorisindesiniz. Peki değerlendirmek gerekirse kedi köpek mamaları nasıl sizce satışı, içeriği?
Ya açıkçası en başta köpek maması olarak başladık. Köpek mamaları burada biz satamayız, ne şekilde satacağız gibi endişemiz vardı. Ondan sonrasında ilk çıktıktan sonra yelpazesi genişledi, çeşitliliği arttı.
Evet.
Kuzu etli, pirinçli olarak, büftekli olarak, yavru köpek maması olarak. Biz de bununla ilgili birçok çalışmalar yaptık. Köylerde, kahvelerde broşürler dağıttık. Yemlerin yanında promosyon olarak müşterilerimize tanıtmak amacıyla verdik. Sonrasında benzinliklerde başladık. Bizim kendi şirketimizin bünyesinde olan Edirne ve Kırklareli'nde Opet bayimiz var.
Hı hı.
Buralarda başladık. Buralarda da pek çok yani geri dönüşlerimiz çok iyi oldu. Barınaklara, Kırklareli'ndeki barınaklara verdik, belediyelere verdik.
Hı hı.
Bu şekilde tanıtımlarını çok güzel bir şekilde yaptık biz köpek mamasının.
Evet.
Müşterilerden geri dönüşler de çok iyi kedi köpek mamasına karşı.
Hı hı.
Müşteriler de çok memnunlar. O yüzden satışlarımızda çok zorluk çekmiyoruz açıkçası köpek mamasında.
Aslında baktığınızda hani işte benzinlik üzerinden ve dediğiniz gibi barınaklar, işte çiftlikler ve köydeki yetiştirici gruplarını sattığınızda aslında satılması gereken her gruba hitap etmişsiniz bir anlamda.
Evet, gerçekten çabaladık biz kedi köpek mamasını burada tanıtabilmek için. Yani sattığımızda da gerçekten geri dönüşlerimiz de çok iyi oldu.
Kalite anlamında ya da işte biliyorsunuz hani bu gruplarda en fazla işte yememe şikayeti oluyor. İşte kokladı yemedi, işte ayrıştırdı, ittirdi, çok açtı ama yine de yemedi falan gibi şey olabiliyor. Baktığınızda hani genel şikayet yapısı bu yönde oluyor.
Yani bizim köpek mamalarında öyle bir geri dönüşümüz olmadı. Şöyle aslında kendi köpeklerimiz de var.
Hı.
İlk önce kendi köpeklerimize de verdik biz.
<chuckles>
Kendi köpeklerimizde hani öyle yememe gibi bir şikayet olmadı. Çok memnun kalındı. Hiçbir şekilde şikayet almadık.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdınız. Bu güzel verileri bizlerle paylaştınız.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Umarım satışınız artarak devam eder.
Amin inşallah.